Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim insanlar akıbetleriyle ilgili olarak hem de dünyadaki değil, ebedi hayattaki, ahiretteki durumlarıyla ilgili olarak gerek kendileri gerekse başkaları için bir takım takdirlerde, tahminlerde bulunuyorlar, değerlendirmeler yapıyorlar bazen. İşte aynı şeyi Yahudilerin ve Hristiyanların da yaptığını Cenab-ı Hak bize nakletti ayeti kerimede. Geçen hafta bunu işlemiştik. Yahudiler diyorlar ki cennete sadece Yahudiler girecek. Onun haricinde kimse giremez. Hristiyanlar da aynı iddiayı kendileri için tekrarlıyorlar. İnsanların bu dünyadayken yaptıkları işlerin, onların bağlandıkları inanç ve akidelerin kendilerini nasıl bir akıbete götüreceğini, nasıl bir sonuçla baş başa bırakacağını Allahü Teala bilir ancak. İnsanlar bu konuda herhangi bir tahminde bulunamazlar, kesin bir bilgi ortaya koyamazlar. Hatta Müslümanlar da aynı şekilde birbirleri hakkında ve kendileri hakkında yaptıkları amellerden dolayı benim gideceğim yer mutlaka cennettir. Senin gideceğin yer de mutlaka cehennemdir, sen cehennemliksin diye birbirleri hakkında karşılıklı hüküm teatisinde bulunamazlar. Senin akıbetin budur, benimki budur diye herhangi bir kesin değerlendirmeye kimsenin hakkı yoktur aslında. Çünkü ahiret alemi bizim için gayb alemidir. O mevzuda orada karar verecek olan yalnız ve yalnız Allahü Teala'dır. Din gününün sahibi olan Allah'tan başkasının hükmü orada cari değildir. Onun için insanlar bu mevzuda öyle mesnedi olmayan dayanaksız boş sözlerin peşine takılmamalıdırlar. Cenab-ı Hak işte bu bakımdan Yahudilerin ve Hristiyanların cennete sadece biz gireceğiz şeklindeki iddialarının mesnedini onlara sormasını istiyor Peygamber Efendimiz'den. Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin. Eğer doğruysanız, doğru söylüyorsanız, sözünüzde samimi iseniz, söylediğiniz sözün dayanağını, delilini, belgesini gösterin. Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz? Yok böyle bir dayanak.
Böyle bir delilleri yok. Onların istinatgahı olan herhangi bir ilmi, herhangi bir inanılır hüccet yok. Bu bakımdan onlar böyle bir boş iddianın peşine düşmüşlerdir. Bunun red sadedinde ayet-i kerimenin müteakip ayetlerle devam eden kısmında Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bela men esleme vecehehu lillahi ve huve muhsinun felehu ecruhu inde rabbih ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. İşte genel değerlendirme bu. Ferdi olarak insanlar kendi başlarına bir takım kriterler, bir takım ölçüler ihdas etmek suretiyle kendi menfaatleri istikametinde, kendi arzu ve heveslerine uygun tarzda hüküm istihsal etmeye kalkmasınlar. Cenab-ı Hak buyuruyor ki bela. Bela aslında olumsuz sorulara verilen cevapta evet manasına gelir. Ya olumlu sorularda naam ile Arapçada cevap verildiği gibi olumsuzlarda bela. Öyle değil mi dediğin zaman evet öyledir manasına gelmek üzere bela kullanılır ya. Ama bir de burada karşısındaki adamın daha önce ortaya koyduğu hükmü nefyetmek için, onun söylediği sözün değersiz olduğunu, hiçbir hükmü bulunmadığını ortaya koymak için hayır hayır sizin söylediğiniz gibi değil. Men esleme vecehehu lillahi. Kendi niyetini, maksadını, hedefini Allahü Teala'nın rızasına uygun hale getiren ve sırf Allah için hareket eden, Allah'a tahsis eden, men esleme, men ahlasa manasında. Yani sırf halis Allah için hareket eden kimse. Ve huve muhsinun, o niyetinde de son derece ihlaslı, fevkalade Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeten, onun rızasından başka hiçbir gaye ve maksadı olmayan bir inanç ve niyetle hareket ederse. Muhsin kelimesi aslında iyilik yapan, ihsan sahibi olan demek. İhsan sahibi olan, ihsan etmek, iyilikte bulunmak, en güzel, en mükemmel, en iyi işleri başarmak manasına geliyor. Ama ihsanın bir de Çok önemli bir manası var. Cibril hadisi diye meşhur olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine bir insan şeklinde, kisvesinde gelerek etrafındaki müminlere ve bütün Müslümanlara İslamiyet'in bazı temel prensiplerini öğretmek isteyen Cebrail aleyhisselamın bazı sorular sorarak, o sorulara da adeta bizzat kendisi cevap vermek suretiyle ortaya koyduğu bir takım prensipler var. Bunları ihtiva eden, bunları içinde bulunduran hadis-i şerife Cibril hadis-i şerifi denmiştir hadis tarihinde. Orada Peygamber Efendimiz'e soruyor Cebrail aleyhisselam. Mel İslamu, mel imanu, bu arada iman nedir, İslam nedir? Mel ihsanu diye soruyor. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bazen kendisi cevap veriyorlar. Ondan sonra arkasından da Cibril Emin tasdik ediyor veya Cebrail aleyhisselam bizzat kendisi açıklıyor. Ya. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Ya. Bu kadar açık, son derece önemli bir tarif bu. İhsan senin Allahü Teala'yı adeta görüyormuşçasına ona kulluk ve ibadet etmendir. Fevkalade muazzam bir yakin ile, son derece tereddütsüz bir iman ile huzur-u Rabbani'de ilahi murakabe ve kontrol altında olduğunun tam şuurunda olarak Allahü Teala'ya ibadet etmendir. Ya Yüce Allah'a kulluk vazifesi yapmandır. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyor isen de Allah seni görüyor. İşte bu şuura ihsan deniliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bu hadis-i şeriflerinde Cibril hadisinde açıklanan manada işte burada muhsin ve huve muhsinun, o niyetinde de halis olacak. Bütün amellerini sırf Allah için yapacak. Güzel işleri fevkalade iyi niyetle başaracak. Felehu ecruhu inde rabbi. İşte burada genel hüküm böyle. Onun ecri, onun mükafatı Allah katında mahfuzdur. Cenab-ı Hak onun hiçbir suretle mükafatını, ecrini, sevabını zayi etmez. Onu bütün bu mükafattan, bu güzel neticeden mahrum bırakmayacaktır. Yani prensip olarak insan eğer gerçekten Yaptığı işleri Allah için yapıyorsa, hiçbir riya karıştırmadan, son derece mükemmel, son derece halis bir niyetle en güzel amelleri gerçekleştirebiliyorsa, o zaman ilahi vaat tecelli edecek, tahakkuk edecek, ona Allah tarafından layık olduğu, müstahak olduğu, hak ettiği ödüller verilecektir. Ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Onlar için hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmezler. Mahzun da olmazlar. Hiçbir şekilde onlar hüzne, kedere, eleme gark olmazlar. Son derece mesut ve bahtiyardırlar. Mutlu bir hayata ermişlerdir onlar. İşte gerçek mutluluğa ermenin yolu böyle gösteriliyor. Yoksa insanlar kendileri bir takım indi, kendi menfaatlerine, heva ve heveslerine uygun bir tarzda insanların kendi istekleri istikametinde kendileri için bir takım akıbetler veyahut da mükafatlar biçmeleri, kendilerine bir takım ödüller takdir etmeleri hiçbir mana ve hiçbir kıymet ifade etmez. İnsan böyle mükemmel bir sonuca ulaşabilmek için kendi halini Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği istikamette tasih edecektir ve Allah'ın rızasına uygun şekilde her türlü kötülüklerden, her türlü gösterişten, riyadan, sahtecilikten uzaklaşacak, halis niyetin sahibi olmaya çalışacaktır. Ve kâletil yehudu leysetin nasara ala şey. Bakın arada bir münafese, bir rekabet, lüzumsuz bir yarışma. Aslında birbirlerine üstünlük iddiası. Tamamen nefsani manada hiçbir halis gaye ve niyeti maksadı olmayan son derece boş bir çekişme. Nefse dayanan çekişmelere münafese deniliyor. Nefisle ilgili rekabet, insanların birbirlerine üstünlük sağlamak maksadıyla yek diğerini küçümseyerek, yek diğerini istihkar ederek, hakir görerek, zelil görerek kendisini üste çıkarma iddiaları aslında insanı küçülten şeyler. Yahudiler diyorlar ki bu Hristiyanların dayandıkları hiçbir esas yoktur aslında. Bütün söyledikleri boştur. Ve kâletil yehudu leysetin nasara ala şey. Peygamber Efendimiz'e Necran'dan gelen heyetin ileri gelenleri Yahudiler öyle diyorlardı. Necran Hristiyanları hakkında Yahudilerin iddiaları öyleydi. Diyorlardı ki bu Hristiyanların söyledikleri sözün hiçbir ilmi değeri yok. Bunun hiçbir kıymeti ilmiyesi yok diyorlardı. Ve kâletin nasara leysetil yehudu ala şey. Hristiyanlar da Yahudiler hakkında, efendim bu Yahudilerin söyledikleri tamamen boştur. Aslında Yahudilerin peygamberi olan Musa aleyhisselam Hristiyanların da benimsedikleri hükümleri ortaya koyan bir büyük peygamberdir, Resul'dür. Allah-u Teala'nın sevgili ve müstesna kullarından birisidir. Onlar dinin temelini, aslını inkar ediyorlar. Yoksa bir takım papazlar tarafından veyahut da hahamlar tarafından menfaatperest insanların kendi entrikaları istikametinde meydana getirdikleri tahrifatı, hurafeleri, boş sözleri reddetmek için söylemiyorlar. Dinlerinin temelini, mesela Yahudiler Hristiyanları reddederken Hristiyanlığın temelinden inkarı ve temelinden onu reddetmeyi düşünüyorlar. İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmek istemiyorlar. Allah Resulü'nü inkar ediyorlar Yahudiler. Hristiyanlar da aynı şekilde bu defa Yahudiliğin aslını inkar ediyorlar. Hiçbir esasa dayanmıyor diye meseleyi kökünden reddetmeye kalkıyorlar. Kezalike kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Hiçbir şeyden haber olmayan, dinden, diyanetten, ilimden, irfandan zerre kadar nasibi olmayan müşrikler, mecusiler, ateşperestler, putperestler, politeistler, onlar da o aynı şeyi söylüyorlardı. Onların söyledikleri gibi, yani arada bir müşabehet var. Cehalet açısından, bilgisizlik noktasından birbirlerine fevkalade benziyorlar. O kadar boş, o kadar dayanaksız, o Temele oturtmak, belli bir ilmi baza dayandırmak mümkün değil. Onun için onların bu hali gerçekten cehaletin, bilgisizliğin, ilimden, irfandan nasipsizliğin en insanı aşağılayan örneklerindendir. Allahü Teala aralarında böyle bir müşabehet, böyle bir benzerlik bulunduğunu söylüyor. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Onlar bu dünyada böyle bir takım boş, manasız, lüzumsuz tartışmaların içine girip de sen ben kavgası yaparlarken ortaya koydukları sözlerin hiçbir değeri yoktur. Hakikatten, gerçekten herhangi bir şeyi ortaya koymuş değiller. Onların bu yaptıkları münakaşaların meydana getirdiği herhangi bir netice, hasıl ettiği bir fayda yoktur. Allahü Teala buyuruyor ki onların bu dünyada aralarındaki ihtilafı, aralarındaki anlaşmazlıkları Cenab-ı Hak kıyamet gününde çok açık bir şekilde ortaya koyacak. Gerçeğin, hakkın, hakikatin kimden yana olduğunu bütün açıklığıyla, bütün sarahatiyle ortaya koyacaktır Cenab-ı Hak. Fallahu yahkumu beynehum. Bunların arasında hükmedecektir Cenab-ı Hak. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Bu dünyadayken ihtilaf ettikleri noktalarda, meselelerde onların ne gibi hatalar yaptıklarını, nerelerde yanlış yaptıklarını onlara çok açık bir şekilde gösterecek, onların haksızlığını ortaya koyacaktır Cenab-ı Hak. Ama işte oradaki bu uyanış, oradaki bu intibah, aklını başına alış, onlara maalesef hiçbir fayda sağlamayacaktır. İnsanların her türlü pişmanlıktan fayda görecekleri yer, muhasebenin, her türlü nefis kontrolünün, her türlü kendini hesaba çekmenin fayda sağlayacağı yer, dar-ı imtihan olan bu dünyadır. Dünyada insanlar Allahü Teala'nın kendilerine ihsan ettiği akıl nimetinden istifade ederek, peygamberlerin irşadıyla akıllarını başlarına toplarlar ve yaptıkları hatanın farkına varırlarsa, Hatanın neresinden dönülürse kârdır fehvasınca mutlaka bu yaptıkları işlerin her türlü vebalinden kurtulabilirler. Çünkü tevbe diye, istiğfar diye bir müessese var. İnsanlar hata işleyebilir, beşerdirler. Onların yaptıkları hatalar, her türlü yanlışlıklar eğer dünyadayken fark edilirse Allahü Teala onları affedeceğini vaat etmiştir. Cenab-ı Hak onların bu hatalarının mutlak surette telafi edileceğini, onların bu hatalardan dolayı vebal altında kalmayacaklarını, eğer gerçekten nadim olurlar da rücu ederlerse, Allah'tan af dilerlerse Cenab-ı Hakk'ı mutlaka affedici olarak bulacaklarını müjdelemiştir Cenab-ı Hak. Onun akabinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini Hudeybiye'de Mescid-i Haram'a girmekten men eden veyahut da Kuds-ü Şerif'i işgal ettikleri zaman orada bazı müminlerin Mescid-i Aksa'da namaz kılmalarına fırsat vermeyen ve orada Allah'a ibadetin, Allah adının anılmasına fırsat vermeyen kimselerin hallerini kınamak maksadıyla bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ ف۪يهَا اسْمُهُ وَسَعَى ف۪ي خَرَابِهَا اُولَٰئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ اَنْ يَدْخُلُوهَا اِلَّا خَائِف۪ينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Ve men azlemu, kim daha zalim olabilir? Daha insafsız olabilir? Daha çok zulüm sahibi olabilir? Mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkera fîhâ ismuhu. Allah'ın oralarda anılmasına, isminin anılmasına mani olmak, mescitleri bundan men etme konusunda son derece insafsızca hareket eden kimseden daha zalim kim olabilir? Ve sa'a fi harabiha. O ibadet edilen, Allah'a secde edilen, Allah'a kulluk edilen mübarek yerlerin, mabetlerin, ibadethanelerin, mescitlerin yıkılması, tahrip edilmesi için faaliyet gösteren, gayret eden ve bu suretle son derece yanlış faaliyetler, yanlış bir takım davranışlar içinde bulunan kimseden daha zalim kim olabilir?
Ya ulaike ma kana lehum en yedhuluha illa haifin. Aslında o mescitlere karşı bu kadar sui niyet, bu kadar kötü, son derece insafsızca davranan kimselerin bu şuursuz düşmanlıkları yerine onların o mescitlere ancak büyük bir huşu ve haşyet ile, hürmet ve itibar ile girmeleri icap ederdi. Korkarak Allah'ın azabından, Cenab-ı Hakk'ın kendileri hakkında olacak her türlü ikabından fevkalade büyük bir korku içinde, dehşet içinde bulunarak o mescitlere girmeleri onlara layıktı. Lehum fid dünya khizyun ve lehum fil ahireti azabun azim. Onlar için dünyada her türlü rezalet vardır. Onlar böyle bir şeye tevessül ettikleri için sonunda öyle rezil olurlar. Bu dünyada o kadar hakir, o kadar perişan duruma düşerler ki bunu tahmin etmek mümkün değildir. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Ahirette de onlar için fevkalade korkunç, muazzam bir azap vardır. Tahammül edilmez, tahmin edilmez, son derece dehşetli, korkunç bir azap vardır ahirette. Dünyada da rezil olurlar ama ahirette onların hali fevkalade perişandır. Allahü Teala bu suretle onları bu dünyadayken ikaz ediyor, akıllarını başlarına alması için dünyadayken onları Cenab-ı Hak uyarıyor. Bütün bunlardan, bu nasihatlardan istifade eden kimselerin ilahi huzura erebilmek için son derece dikkatli olmaları gerekiyor. Efendim hepinize hayırlı, mübarek ve Allah'ın rızasına uygun fevkalade müstesna güzel ameller konusunda muvaffakiyet niyaz ederim. Hoşça kalın efendim.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.